Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıfır hesaptayız. Sıfır. Artık Brawl Stars videolarım buradan gelecek. Ben video dışında hiç oynamayacağım. Sadece videoda oynayacağım. Buraya basayım. Aa tabii ben Supercell'e bağlandım, o yüzden bu geldi. Görüyor musunuz? Ezik sende yok değil mi? Şunu açalım. Karakter çıktı. Bak şu birinci kutudan zaten hayatta çıkmıyor. Onda hemfikiriz. altmış dört yazdı bir tek. Bir tek karakterim oldu. Ve kesinlikle siz buraya bakmayın. Onun yok, ezik gibi davranıyor. Bu da bir rastgele bir arkadaş. Rastgele arkadaşsın değil mi? Vadim tak. Ne vadim tak? I'm a tag. Name tag. No tag. No no no. Hmm, benim sadece Shelly'm var. Bir de Barley'im var. Benim yeni gelen karakter Squeak'ım yok. Benim bu Squeak'ım olmasını istiyorum. Cidden ben bunu video dışında hiç kullanmayacağım. Aa, beleş karakter. Vadim tak. Beleş karakter. Vadim beleş. Doğru. Şimdi Shelly'yi alayım. Shelly'yi de böyle yapayım. Ee, bu ne lan? Oh yeah. Thank you very much. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Sıfır kupada nelerim var? Görüyor musunuz? Sıfır kupada bunun var. Sıfır kupada bin beş yüz tane şeyim var. Görüyor musunuz? Siz eziksiniz, o yüzden olmuyor. Ezikler. Ücretsiz etkinlik alındı. Hangi ücretsiz? Ya neden ya? Çift, çift hesaplaşmaya bas. Çift hesaplaşmaya başlıyor. Basmıyor. Neyse. Ya gör. Ya gitti lan. <laughs> Shelly'mi alayım. Zaten iki tane karakterim var. Bir Shelly'yi alacağım, bir Byron. Byron ne alakalı lan? İpucu yazmıyor. Ben daha oyuna yeni başladım. İpucu neden yazmıyorsun? Herkese targını alacağım şimdi. Şimdi Shelly ilk başlarda birinci seviyelerde çok güçlü olduğu için. Bak bana gelecek, bana gelecek, bana gelecek. <laughs> Öldüm tabii ki. İkinci aa, Shelly'nin seviyesi benden daha fazlaydı. O yüzden öldüm. Ha bekle, benim gelmemi bekle. Benim ultim vardı. Hayır, bir. Geldim. Lan sen benim arkadaşıma nasıl kafa takarsın lan? Bu alemin kralı benim. Tabii bir tane şey söyledim. İnşallah bir şey olmaz. Bir şey olursa ağlarım var. Neyse telif yemeyelim mi? Telifli miydi ki? Çünkü o şey dizi bitmişti. Neyse. Bekle gel gel. Gel çünkü kaç. <laughs> Bak şurada bayağı kişi var.
Ben, ben senden daha güçlü olmayabilirim ama ben Shelly olduğum için Shelly yenge. Ya Shelly yenge ne alaka? Shelly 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 Shelly. Arkadaşlar beleş kutu açılımı yapıyoruz. Hadi açalım. Bana bir şey çıkmadı. Çok güzel beleş kutu açılımı. Shelly ablamıza nasıl kafa tutarsınız? Görüyor musunuz? Bir tane pençe onun yanağına geldi. Ve bende ne de ipucu yok. Ben daha oyuna yeni başladım. Bana ipucu vermiyorlar. Şimdi ben buradayım.
Merhaba.
Bu yerin kralı benim. Kraliçesi. Ne kraliçesi lan? Ben buranın yengesiyim. Burasının yenge ablası. Bekle. Burada birisi var mı? Yok. Var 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 var. Oyuna yeni başladığım için yeni teknikler öğrenmeliyim. Mesela bu. Kaç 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 kaçmasan vururum. Kaçma. Doğru. Doğru bir seçim yaptın. Colette. Colette yok ama Colette var. Ye içiniz. Tam ultim dolmuştu. Tam öldük. Benim eksi yemedim. Eksik. Dört tane taş eksik. Hemen oyna. Oyna, oyna, oyna. Ya hala ipucu göstermiyor. Ben oyuna daha yeni başladım. Yeni teknikleri öğrenmem lazım. Birazcık akıl ver bana. Zaten verilmişti. beş dakika videomuz oldu. Tamam, senin gibi kutu alalım ya. <laughs> Sen eksiye ben eksiyemiyorum. <laughs> Galiba bir dakika şimdi alıyormuş gibi yapalım. Sonra ben onları turu turu turu. Tamam da ben pompalımla herkese hallederim. Ultim var. Bak güldüğünüz ortadalar. Demiştim. Selamünaleyküm. Yeah. kırk iki. Arkadaşlar kutu açılımına merhaba deyin. Kutu aç, kutu açıyorum. Karakter çıktı, karakter çıktı arkadaşlar. Karakter çıktı. Yuppi. Nita çıktı. Kupayalı karakteri çıktı. Şimdi bunlar ne çıkıyor? El Primo çıktı. El Primo çıktı. El Primo çıktı. Arkadaşlar bu videoda iki karakter. Kanalıma bunu. Merhaba. Merhaba. El Primo ile mi oynayayım? Shelly ile mi? Shelly. Çok iyiydi. No. Ben kızgın bir Shelly'yim. Ben kızgın bir Shelly'yim.
Kızgın bir şeyle olduğumu simgemle anlatacağım. <laughs> Simgem çok gülücük görünüyor ama aslında sinirli bir karakterim. Böyle bir şey gibi. Gel. Gel emrimdesin. Artık yeni kraliçem benim. Yeni kraliçenin birazcık yük toplaması gerekiyor. Sen yük topla ve benim korumam ol. Erkek. Erkek mi lan bu? Her zaman cinsiyet erkekmiş. Sen benim emrimdesin, tamam mı artık? Bana bana baba bana. Baba mı yenge mi? Yenge yenge. Ben şu an buraya atlayayım, bak uzun atlama. Yapmayın, ben öldürecektim. Ben senin kralınım çünkü. Ya ya. Hayır, kralın öldü. Sen hala savaşıyor musun? Yazıklar olsun. Seni kovuyorum. Ara, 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 ara. Kaç. Kaçmazsan seni kovarım. Kaç. Kaç. Ya oraya kaçma ya. Yeni hesapta da üç, üçüncü oldum. Neyse bir şey olmaz. Yeni hesap bu. Ona eksi gidiyor. Tamamdır hemen. Karakter çıktı. Taş karakteri taş. Taş gibi karakter. Maşallah. Lan bana taş gibi karakter mi dedin lan? Yanlış demişim. Kralın önünde eğilin. Kral mı lan? Neyse. İki buçuk aydır video gelmiyordu. Ben özlemiş misiniz? Hayır, seni hiç özlemedik. Abonelikten çıktık. Abonelikten mi çıktınız ben yokken? Allah aşkına ya. Ben yokken abonelikten çıkmışsınız. Size yazıklar olsun. Size de o kadar diyorum. Benim kanalıma abone olun. Sonra diyorsunuz kraliçem kraliçem size abone olduk diyorsunuz. Hiç bu arada Shelly diyorsunuz, bana değil. Ve görmüş olduğunuz gibi Belle. Ay bana yeni çıktı El Primo. Hemen onunla dövüşeyim bari, benden iyi mi? Kötüymüş. Kötüymüş, o zaman El Primo oynamıyorum. El Primo oynamadığım için de El Primo'yu biraz kötü oynayacağım. Allah aşkına hesaplaşma ne ara oldu? Allah aşkına. Hesaplaşmayı ben mi başlattım, o mu başlattı? Merhaba. Kralın kraliçe. Kraliçenin önünde eğil. Bu arada ben Belle, Belle'yi El Primo'yu tek attım bir ara. Sonra El Primo dedi ki Tek neden atıyorsun? Tekme atsaydın ya. Tekme. İlk taşım, ilk taşımı aldım, ilk taşımı aldım. Arkadaşlar yine oyun modum. Zaten bunu oynuyorduk lan. Ne yine oyun modu? Hemen benim çok param olduğu için şunu alalım. Tabii yok. Çünkü ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. Diğer YouTuber'lar gibi olsaydım para harcardım. <laughs> Tamam. Tamamdır. Bu arada size oyunun çok para göz olduğunu söyleyeceğim. Var ya, para istiyoruz ya, ona hiç dokunmasak bile, yani paramız yetmeyen bir durumda dükkana git dediğimizde direkt iki bin taş söylüyor ha. Oyunun da para göz hali. Görmüş olduğunuz gibi. Ya oyun çok para göz ya. Zaten birisi P U B G oynasa P U B G P U B G olur. Ama P U B G oynasa P U B G P U B G olmaz. Aklım karıştı lan. Bir ara birisi demişti ki yok P U B G kaldıracak. Ne ara P U B G kaldırıyor lan? Ben P U B G Lite çektim. Dedim şu oyuncak bu oyuncak. Sonra herkes dedi ki oyuncak olan sensin. Ben dedim ki oyuncak asıl sensin. Sonra dedi ki oyuncak asıl sensin. Sonra öyle öyle devam etti. Sonra dedi ki konuşmamız bitsin abi. <laughs> Dedi benim uykum geldi dedi. Sonra ben dedim ki yok hala devam edelim dedi. Tamam mı? Sonra Şeli, Şeli, Şeli ben senden daha güçlüyüm. O daha güçlüymüşüm cidden lan. Gel lan. Gel gel gel. <laughs> Şeli yengenizden daha güçlü olabilir mi? Tamam. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bu karakter çıkar. Buradan karakter çıkarsa abone oluyorsunuz. Çıktı mı? Çıkmadı. Tamam, yine de abone olun ama siz. Ve görüşürüz. Alo ütü ütü tamam. Video devam ediyor. Ona video bitti dedim. He direkt gitti. Bir maçta oynayacağım. Hehehe onu direkt kandırdım. Ama karakter çıkmamasına rağmen yine de abone olacaksınız. Bu bir kural. Diğerlerine abone oluyorsunuz. üç bin kupa olanlara abone oluyorsunuz. üç bin kupa mı? bir milyon kupa olanlara abone oluyorsunuz. TikTok videolara abone oluyorsunuz. Bana abone olmuyorsunuz. Aa bunlar ne lan? Ulan sinek geldi lan. Sinekler bayağı kötüydü lan. Keşke sinek beni ısır, ısırmasaydı. Sinek ısırığıyla mücadele ediyorum şu an. Ah sinek. Ya yine sinekler geldi. Sinekler gidin sizi öldürmeyin. Ay yine öldürdüm. Ben de öldüm bu sefer. Ya sinekler beni neden öldürdünüz?
Şeli ablanızı nasıl kaydınız kaydınız. Allah aşkına onları öldürebilirsin. Onlar senden daha az rütbe. Allah ben şimdi onları sıfır yükle bile öldürürüm. Bekle lan burada. Dediler lan. Bak ona vururum. Sonra dediler ki ben ölmedim. Ben öldürdü bak. <laughs> Ve maç bitti. Bir maç daha oynadım. Ve size de şaka yaptım. Tabii ki de şunun yüzündendi. Tamam bak bundan karakter çıkarsa kanalıma yine abone oluyorsunuz. Çıkmadı tabii ki de. Neyse çıktı olarak sayın. Aa Leon çıktı, evet Leon çıktı. Aa yeni yazıyor Leon kostümü. Evet tamam. Görüşürüz.